Beyim, demirciden işittim. Vezir İnegöl'de pazar kuracakmış.
O soysuz vezirin amacı beylerin ve tekfurların keselerini doldurup itibar devşirmektir. Ben ne etsem tersine eder. Bir de ahaliye sahte refah vaat eder.
Destur var mıdır beyim?
Gelesin.
Beyim. Buyurasınız.
Mari. Kardeşim iyi misin?
Nikola'nın ellerine bırakıp öldürmeye çalıştığın Mari. Şimdi mi aklına geldi kardeşin olduğun?
Mari ben sadece...
Sakın Kosses. Geri durasın, yaklaşmayasın.
Öyle durasın.
Ben sadece senin iyi bir hayat yaşamanı istedim. O şeref yoksunu Nikola'nın yaptıklarını yanına bırakmayacağım. Sana söz. Ona öyle acılar yaşatacağım ki.
Gayrı düşmanımız birdir.
Ne gerekiyorsa. Osman Bey, o ikisine cehennemi yaşatmak için sizinle birlik olmaya hazırım.
Söğüt'te ahilerin şet kuşanması olacak. O kadar samimiysen bizi Söğüt'e sen sokacaksın.
Tamam. Hiç şüphe çekmeden Söğüt'e gireceksiniz. Sizi içeri Samuel sokacak.
Bizi kaybedersen bu topraklarda hiç kimse kalmaz. Yalnız kalmak demek kurtlar sofrasında yem olmak demektir.
Ben ne kurdum, ne avım ne de avcıyım Osman Bey. Ben en yakınları tarafından ihanete uğramış, kardeşinin intikamını almak isteyen yaralı bir adamım sadece. Bana güvenebilirsin.